Fotosentez reaksiyonlarıyla devam ediyoruz. Fotosentez olayı ışığa bağımlı reaksiyonlar ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar olmak üzere iki evrede gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın aşağıda klorofilin içerisinde bunlardan bahsettik. Işığa bağımlı reaksiyonlar ışığın doğrudan kullanıldığı reaksiyonlardır. Şekilde de gördüğünüz gibi suyun da doğrudan kullanıldığı. Burada A T P ve N A D P H dediğim e, koenzim, A T P enerji, N A D P H da koenzim. Bunların üretildiği bir reaksiyon. Döngü halinde olduğunu unutmayın. E, A T P ve N A D P H nerede görev yapıyor? Işıktan bağımsız reaksiyonlarında glikozun sentezi için görev yapıyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlar stromada, ışığa bağımlı reaksiyonlarda granumlarda gerçekleşiyor. Tamam mı? Işıktan bağımlı reaksiyonlar bakın tilakoid zarda, granumlarda, ışıktan bağımsız reaksiyonlarda stromada gerçekleşiyor. Işığa bağımlı reaksiyonlar e, A T P üretilmesi gerekiyor biliyorsunuz fotosentezde besin üretilmesi için. Onu üreten aslında e, kısımdır. Burada fotosistemler görev yapacak. Fotosistemler tilakoid zarda bulunuyor. Fotosistemler tilakoid zarda bulunuyor. Görünür ışığı soğumasıyla beraber elektronlar birbirlerine aktarıyorlar. Burada E T S elemanları görev yapıyor. Bir takım indirgenme ve yükseltgenme e, tepkimelerine göre e, aktarılıyor elektronlar E T S elemanlarının üzerinde. Ve burada da açığa çıkan o enerjiyi A T P enerjisine dönüştürüyorlar. Burada aynı zamanda e, fotoliz olayımız oluyor. Burada size soracakları yegane sorulardan biri budur gençler. Birazdan şekil üzerinde göstereceğim. Fotoliz olayı ışığın, ışığın kullanılarak suyun parçalanması olayı. Burada çıkan elektronlar, hidrojenler başka moleküllerin elektron ve hidrojen açığını kapatılıyor, kapatıyor. Bunları da unutmayın. Bakın genel bir fotoliz denklemi bu. Hidrojenin, pardon suyun enzim ve ışık yardımıyla şu hallere dönüşmesi. Bunların bir kısmı birbirlerine aktarılıyor. Şekil çok önemli değil. Biliyorsunuz sizde şekil birleştirildi zaten. Ee, eskiden çok ayrıntılı anlatıyorduk ama bakın şurada E T S elemanları var. Burada basamaklar birbirlerine aktarılırken e, burada kemozmotik hipotezle A T P üretiliyor. Fotosistemler kullanılıyor. Fotosistem bir, fotosistem iki kullanılıyor. Birbirlerinin elektron açığı kapatılıyor burada. Fotoliz de şurada oluyor bakın. Fotoliz de burada oluyor. Buradaki hidrojenler mesela N A D P H, N A D P H ikinin elektron açığını kapatıyor. Buradaki O iki de atmosfere veriliyor. Yani şek-, şekil çok çok sadeleştirilmiş hali. Bu kadar bilseniz yeter arkadaşlar.
Bu önemli. Bu kemozmotik hipotez nerede gerçekleşiyor? Tilakoidlerde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın şu isimleri hiç bilmeniz gerekmiyor. İşte e, sitokromlar, plastosiyaninler, ferrodoksinler, bunları hiç bilmeniz gerekmiyor. Sizde bilmeniz gereken tek şey şu. Foton yani ışın dediğim şey fotosistem ikiye geliyor ilk başta. Fotosistem ikiden kopan elektron E T S elemanlarından geçip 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 nereye geliyor? Bak fotosistem, bu arada da fotosistem birden elektron kopuyor. Fotosistem iki fotosistem birin elektron açığını kapatıyor. Bunlar anlık gerçekleşen olaylar olduğu için enzim yardımıyla ben e, fotosistem birden kopan elektronu da N A D P H'a veriyorum. Bakın bu arada şurada, şimdi şurada tilakoid zar olduğunu düşünüyorsunuz ya şuranın. Kloroplast büyük bir organel. E, burada, burası zar arası oluyor. Burada besinlerle hidrojenler de şu tilakoid boşluğa pompalanıyor. Bu e, hidrojenler, açığa çıkan hidrojenler A T P sentaz enzimiyle A T P üretilmesini sağlıyor. Tamam mı? Burada da su fotolizi oluyor. Yani stroma A T P'nin, A T P sentezinin olduğu kısım. Size burada şöyle bir soru sorabilirler. Mesela hidrojen iyonları nereden nereye pompalanır? Biraz zor bir soru olur ama ne diyeceksiniz? Zarlar arası boşluktan tilakoid boşluğa pompalanıyor diyebilirsiniz. A T P sentezla işte e, A T P sentezi nerede yapılıyor mesela? A T P sentez tilakoid zarda ama stroma A T P'nin üretildiği yer diyebilir. Böyle sorular sorabilir. O yüzden kemozmotik hipotezi çok iyi bilmeniz lazım. Ee, sorulsaydı fotosentez solunum olayında da vardı. Fotosentezdekini bilseniz yeter şimdilik. Sonra bu N A D P H, A T P ve atmosferden aldığı karbondioksit de ışıktan bağımsız tepkimeler bir dizine gerçekleştiriliyor ve glikoz sentezi açığa çıkıyor. En sonunda glikoz oluşuyor. Calvin döngüsü diyeceğiz ışıktan bağımsıza da. Stromada gerçekleşiyor. Burada çok fazla enzim kullanılıyor. Çok ara basamaklar var. Ee, ara basamakları çok bilmek zorunda değilsiniz. Zaten çok e, gitti onlar artık, sadeleşti biliyorsunuz. Bu e, ara basamakların her birinde ayrı bir enzim kullanıldığı için sıcaklık değişimlerine inanılmaz hassaslardır. E, mesela ilk ışıktan ışığa bağımlı olanlar ışık kullanıldığı için doğrudan biraz daha e, bu sıcaklığa dayanacak enzimler var orada. Ama burada arkadaşlar sıcaklık değişimlerine karşı inanılmaz hassas olan enzimler vardır. Işığa bağımlı tepkimelerde açığa çıkar A T P ve N A D P H'ı alıp burada kullanıyoruz. Ee, burada doğrudan ışık kullanılmıyor ama şu A T P'nin aktifleştirilmesi için ışık gerekiyor gençler. O yüzden bunların da e, ışık varlığında gerçekleşmesi şart. Burada e, klorofil ve E T S kullanmıyoruz.
Ne kullanıyoruz? A T P, N A D P H iki, karbondioksit kullanıp bütün bunların hepsini organik maddeye çeviriyoruz. Calvin döngüsü bir kez gerçekleşmiyor, altı kez gerçekleşiyor. Onun sebebi şu. Şimdi bir tek karbondioksiti dışarıdan sokuyoruz ya arkadaşlar. Karbondioksiti sokuyoruz ama ben biliyorum ki karbon şeyde glikozda kaç tane var? altı tane var. E bunun başında altı olması gerekmiyor mu? Evet. O yüzden siz altı tane C O ikiyi aynı anda sokamayacağınız için e, öyle bir enzim yok daha doğrusu. altı tane molekülü bir arada tutup da sokamayacağınız için Calvin döngüsü, döngüsünü altı kez tekrarlamak zorunda kalıyorsunuz. altı kez tekrarlanmasının temel sebebi şu tepkimedir. Yani altı tane C O iki gelemeyeceği için altı tane C O iki gelsin diye siz her bir e, tepkimeyi en baştan tekrar yapıyorsunuz. Şurayı bir temizleyelim. Evet, ışıktan bağımsız yani Calvin döngüsü de bu. Bakın altı tane C O ikiyi burada temel olarak gösterdik. A T P harcanıyor. Bakın on iki burada, altı burada, on iki burada. Hocam şu sayılar ne? O sayılar da şu. Normalde siz e, ışığa bağımlı tepkimede üç A T P, onlar artık çıktığı için göstermiyoruz. Sayısal şeyler yok. iki tane de gençler N A D P H üretiyorsunuz. N A D P H üretiyorsunuz. iki tane. E siz Calvin'i altı kez yapmıyor muydunuz? Bunları altı ile çarpacaksınız. Tek mantık bu. altı ile çarptığınızda on sekiz tane A T P, bakın şu ikisi on sekiz, on iki tane de N A D P H çıkıyor. altı kez yapıldığı için. Siz normalde ışığa bağımlı da üç A T P iki N A D P H iki çıkarıyorsunuz. Temel formülü bu. Tamam mıdır? Evet, bu da e, karşılaştırılması. Bakın tilakoid zarda, stromada, ışıktan bağımsız, ışığa bağımlı. Işık klorofil E T S, ışık klorofil E T S görev yapmaz. Burada üretil, kullanılanlar, burada kullanılanlar. Ee, burada ürettiklerim, burada ürettiklerim. Suyun fotolizi burada gerçekleşir. Bu sürekli sorulur, haberiniz olsun. Fotoliz burada yok. A T P üretiyorum. Burada da kullandığım A T P'yi harcıyorum. Ee, size hep sorarlar. Derler ki mitokondrideki A T P'yi her yerde kullanabiliyorum ama kloroplasttaki niye kullanamıyorum? Bu sebepten dolayı. Orada ben üretiyorum. Hemen ikinci basamağa aktarıyorum o A T P'yi. Dışarıya çıkarmama bile fırsat kalmıyor zaten. Çünkü ben o A T P ile besin üretiyorum. O yüzden e, kloroplastta üretilen A T P sadece kloroplastta kullanılır diyeceksiniz. Evet, burada da protein, sadece hocam e, glikoz üretiliyor. Hayır gençler, sadece glikoz üretilmiyor. E, şu pigal dediğim ara bir madde. Pigal. Eğer siz bunu devam ettirirseniz glikoz üretiyorsunuz. İçine azot katarsanız vitamin üretebilirsiniz. Azotlu organik baz üretebilirsiniz. Hormon üretirsiniz. Yağ asitini üretirsiniz. Yani şu tik attığım yerleri üretebilirsiniz. Sadece glikoz değil, başka organik maddeleri de sentezleyebilir. Kim? Üreticiler. Siz değil. Üreticiler, unutmayın. Üreticiler sentezler.
Evet, fotosentez hızını etkileyen faktörleri de bir diğer videoda işleyelim. Görüşürüz, kolay gelsin.